Dolandırıldık. Bir de beyler. Lan oğlum şuna müdahale edin lan. Hey. Parantez içinde Osmanlı. Ulan hep merak etmiştim. Şu rastgele Steam anahtarlarından acaba hangi oyunlar çıkıyor diye. 5 liraya 10 liraya alabiliyoruz. Sen de merak ediyorsun değil mi? Evet, sen de merak ediyorsun. İşte şu an tam da önümüzde çok iddialı bir site var. İddialı diyorum çünkü 5 liralık olanda bile minimum 150 dolar, maksimum 300 dolar olan bir oyun çıkmaktadır diyor. Şimdi bunların tek bir satıcısı yok tabii ki ama 5 liralık olan bu kadar iddialıysa 25 liralık olan ne kadar iddialıdır diye merak ediyor olabilirsin. 25 liralık olanda da böyle bir şey yazıyor. Bir diğer satıcıda da 175 dolarla 300 dolar arası çıkar yazıyor. Ya bakacağız işte ya. Bakalım neler olacak. Evet, dakika bir gol bir arkadaşlar. Ürün anahtarını girdim ve dolandırıldık. Evet, ilk oyunumuz Alongside. Bu oyun gördüğüm üzere Steam'de 14.99 dolar ve bir Tower Defense oyunu. <laughs> Bu arada ben Tower Defense oyunlarını severim ama oyun hakkında herhangi bir bilgim yok. O yüzden bir tık gerdi beni. Böyle bölüm bölüm ilerliyoruz herhalde. Ben de daha önce girmedim oyuna bu arada. Şu an oynuyorum yani ben de. Evet. Asker koymamız gerekiyor. Ha. Oho! Bu buradan gelene kadar. Dur oğlum, ben şunu şöyle bir tane de şuraya koyayım. Evet, ok. Hiç ivmelenmeden gidip trollün üstünde kırılıyor. Tamam, bu öldü. Yani çok zor ölüyorlar ya. Tamam, bu da öldü. Bunları hareket ettirebilseydik keşke. Şuna iki kişi ateş ediyorlar bak. Şunun hemen ölmesi lazım bak. Ne kadar tipsizler yalnız ya. Trollere baksana. Gerçi trollün de tipini sorgulamak biraz tabii garip oldu ama. Troller biraz tipsiz arkadaşlar. Gerçi bizim çocuklar da çok da şey değil de. Şu oyunun bir sesini kısayım ya. Bir de oğlum ne zaman başka şeyler açılacak ya? Başka askerler acaba? Tam koruyalım edelim kral ama yani böyle de olmuyor gibi be. Tek askerle. Yemeğim yok. Nasıl yapacağım? Yemeğim yok. O yüzden asker koyamıyorum buraya ya. Nasıl olacak oğlum bu? Niye nasıl <laughs> yani ya? Yok mu ya? Şöyle bir askeri buradan alıp buraya koyma. Abi gözlerimizin önünde gidiyor ya troll. Çok yavaş bir biçimde giriyor ya bir de. Beyler! Lan oğlum şuna müdahale edin lan. Hey! Alo. Aa yok ya. Çocuklar, bizim çocuklar uyuyor birader ya. Baksana yanından geçiyor ya. Aha! Ne oldu lan? Bir yıldızla kazandım. Saçmalık lan bu. Evet, ikinci oyunumuzun Earth 2160 olması gerekiyordu. Ama ne yaparsam yapayım oyunu açamadım. Meraklısına söylüyorum. Bu oyunda Steam'de 5.79 dolarmış. Ve ne olduğunu anlayamadım bu oyun türü. Merak edenler gidip bakabilir ama benim bilgisayarımda nedense açılmadı. Evet. <laughs> Diamond'dan çıkan oyunumuz. Only Climber Venedik. Parantez içinde Osmanlı.
Şimdi Steam'den baktım fiyatına. Normalde 4.99 dolarmış, 2.99 dolara düşmüş büyük indirimle ve çok da böyle bir bak, hani şurada gezdim bak, arka taraftaki siyahlanmayı görüyor musun bak. Niye böyle oluyor anlamadım. Tırmanma oyunu arkadaşlar. Evet, start game dedim ama oh wow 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 wow. Arkadaşlar hiçbir yerdeyiz. Oyun inanılmaz kasıyor. Bir dakika ya. Ne oluyor oğlum ya? Evet. Ha. Evet, optimizasyonu çok kötü oyun. Nun. Oh, ben konuşamadım. Konuşamıyorum şu an. Unreal Engine'le yapılmış bir oyun. Tırmanma oyunu. Nefret ederim. Nefret ederim. Little Kitty Big City videolarımı izleyenler varsa eğer, zaten benim böyle oyunları hiç sevmediğimi, zaten beceremediğimi bilirler. Abi çıkılmıyor. Ben daha ilk yeri tırmanamadım ki ya. Aha tamam. Tamam şuraya. Buraya mı lan? <sighs> Yok baba yok. Tamam bay bay. Arkadaşlar bu oyunda böyle bir şeydi. Hadi görüşürüz. Evet, son oyunumuz. Elite'ten çıkan oyunumuz. Lost Crystals. Bu oyun ya da dur bir dakika, şöyle güzel bir İngilizce aksanıyla söyleyeyim. Lost Crystals arkadaşlar. Oyunun mağaza sayfasına bakmaya çalıştım ama mağaza sayfası yok. <laughs> Baya fiyatına falan bakmak istedim. Fiyatını göremiyorsunuz arkadaşlar. Mağaza sayfası yok oyunun. Neden bilmiyorum. Niye yok oğlum? Mağaza sayfası böyle oyun, bu oyunu alamıyorsunuz arkadaşlar. Bu oyun hakkında bir bilgi de edinemiyorsunuz. Öylece girdik oyuna bakalım. Madara olduk ya. Evet. Yine bir yerdeyiz. Yine oyunun çok kastığı, yine sıfır optimizasyon. Şöyle medium yapalım. O bir şeyler bulmamız gerekiyor. Tamam bulalım. Yani bu söylediği şeylerin neredeyse hepsi yeşil. O yüzden yeşil şeyler aramak lazım. Bakıyorum. Şuralara gidelim. Ya bir anda şu anda bir anda böyle bir jump scare çıksa hiç hoş olmaz değil mi? Çok böyle şey bir oyun gibi gözüküyor, böyle çok sakin bir oyunmuş gibi. Bir anda karşımıza bir şey fırlasa altıma sıçarım. Altıma sıçarım gerçekten. Abi hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok ya. Boş boş geziyoruz ya. Yani etrafa da bakıyoruz aslında ama var mı, benim mi gözümden kaçıyor acaba? Var da ben mi görmüyorum? Ben mi salağım? Ama yok yani. Yok. Aha! Var. Bir şey buldum. Ne bu? E?
Aa tam Safir'in üstü çizildi. Lan böyle mi oluyor oğlum? Tam Safir'i bulduk abi. Oho. Abi bir sürü şey bulacağız anasını satayım. Geze geze buluyoruz bir de. Dümenden yanından geçsem buldu sayı. Yani çok bunny yapıyorum şu an yani. Bak sağa ya da sola doğru zıplayınca daha hızlı götürüyor. Bunu öğrendim şu an. Oyunda yavaş yavaş oyunu öğreniyoruz. Boş bir oyun arkadaşlar. Bunu oynayacağıma giderim. İlk o girdiğimiz Tower Defense oyununu oynarım. Çok daha eğlenmiştim orada. Giderim kendime bir şeyler yetiştiririm. O yetiştirdiğim şeylerle de asker yetiştiririm. Çok daha iyi yani.